Duygu.
Duygu.
Hadi Duygu.
Kesinlikle onlara cevabını ver.
Sana güveniyoruz.
Kızlar. Dua edin kızlar.
Hadi hadi.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Şöyle alayım seni hemen. Ve başlıyoruz. Önce bir dakika bize kendini anlat hadi.
Ee, Duygu Yıldırım, kırk bir yaşındayım. İnşaat sektörüyle uğraşıyorum. Ee, on Kasım Akrep Burcu'yum. Akrep Burcu'nun bütün özelliklerini taşıyorum hemen hemen. Ee, karşımdaki arkadaşlardan da mesela çok düşkünümdür arkadaşa ve dosta. Çalışkan bir insanımdır. O kadar.
Güzel tanıttı, net tanıttı. Şimdi o zaman merak ettiğiniz şeyleri de siz
Evet.
Ben başlayabilirim isterseniz.
soracaksınız. Kimden başlayalım?
Başlayayım mı?
Melih'im.
Mesela aklınızdaki erkek profili, erkek nasıl biridir? Kaç yaşıdır? Yaş sınırlamanız nedir? Mesela ne bekliyorsunuz gibi giriş yapayım.
Ya şimdi ben kırk bir yaşında olduğum için hani kendime uygun. Hani böyle çok aşağılarda düşünmüyorum. kırk, kırk bir, kırk beş, kırk altıya kadar, kırk yediye kadar çıkabilir. Öyle erkek profilim.
Ama yani gönül ferman dinler mi? Bazen daha genç.
Ne kadar yani bir yaş iki yaş fark etmez.
Artı üç eksi üç mü diyorsun? Artı beş eksi beş mi diyorsun?
Çok beş.
Ama beş yaş büyük olur.
Tabii beş altı yaş büyük olabilir.
Tamam. Başka efendim sorusu olan Tankut söyleyecek bir şey var mı?
Çok. Beni bıraksanız ben konuşacağım.
Hadi sor.
<laughs> Sabaha kadar konuşurum.
Akrep dediniz, o direkt sorulara başlayacak şimdi. Hazırlıyor kendini.
Şimdi yok hazırlık değil.
Hani Akrep Burcu'nu mu seviyor?
Öyle sohbetimiz esnasında.
Hayır ben burç, burçta sohbet ediyorduk biz de daha evvelden.
Ha.
Merak ettim. Hani bir akrep burcuyum dediniz. Sizin için burçların bir önemi var mıdır?
Evet.
Yani e, burcunuza göre mi insan bulursunuz? Bu
Ya anlaşamadım, birkaç burç var. Doğru söylemek gerekirse.
Mesela.
anlaştınız veya anlaşamadınız mı? Anlaştıklarınız, A- önce anlaştıklarınızı duysak.
Anlaşamadım. Ee, şimdi dostane anlaştığım burçlar vardır. Ee, İkizler Burcu. Çok dostane.
An- anlaştığınız mı?
Tabii dostane.
İkizler.
Arkadaşım olabilir. Çok severim İkizler Burcu'nu.
İkizler.
Ee, Balık Burcu anlaşamam.
Balık burcu diyerek iyi bir dost olacağımızı işaret etti bence.
Balık mısınız?
E yani iyi dosttan kötü aşk olur diye bir şey yok.
Yok öyle bir şey tabii.
Hatta dostlukların çok aşka döndüğü ve uzun sürdüğü
Hayır canım. Evet, aynen.
Tabii.
görülür.
Aynen, aynen.
Emre, sen az konuştun bu aralar ya.
Şimdi Duygu Hanım çok gerçekten zarafet sahibi olan bir hanım. Yani ben bunu geldiğinden beri hissettim. Ee, peki Duygu Hanım, yani maddiyat sizin için ne kadar önemli?
Yani e, maddiyat benim için ne kadar önemli? Eşdeğer anlamda olmamız lazım. Yani erkeğin de benim Maddi durumum varsa karşı taraftan da aynı bekliyorum. Standartlarımız bir olsun. Kadının yüksek olup da erkek aşağıda olduğu zaman altında eziliyor ve problemler çıkıyor. Ego tatminine doğru çıkıyor sonra. O yüzden standartlar çok önemli.
Çok özür dilerim, lafınızı kesmek istemiyorum da ortada bir sevgi olduktan sonra rakamların herhangi bir şey ifade edeceğine inanmıyorum.
Yok, Aynen.
Yani bu üç olur, beş olur, iki olur, dört olur.
Hayır, rakam olarak düşünmüyorum.
Ve, ve bu, bu durumda sevgisini paylaşan iki insanın da zannetmiyorum ki birisi ezik hissetsin, bir daha öbürküsü daha fazla kazanıyor diye.
Yok, rakam, rakam değil de bir şey görsün.
Yani alınır, bir yere konulur, hayat yaşanır bir şekilde. Yeter ki kendisini sevsin ikisi de.
Ben istiyorum ki, bir şey bilsin, yaşasın, görsün.
Tabii Duygu'nun belki de bundan
gibi oldu.
Hayır, bir şey bilsin, yaşasın,
önceki tecrübeleri onu yönlendiriyor. Bilemeyiz.
Muhakkak, muhakkak.
görsün. Onu istiyorum yani.
Ama Duygu dürüstlüğüyle, zarafetiyle beni çok etkiledi.
Evet, aramıza gelen en ılımlı bayan bence.
O zaman Duygu Yıldırım'ı ben yolcu edeyim.
süper.
Bu yorumları onun arkasından da yapalım.
Tamam. Teşekkür ettim.
Çok teşekkürler.
Ayağına sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Selam söyle kızlara.
İyi günler. İyi günler.
Teşekkürler, sağ olun.
Aslında ben eee, çocukları kızlardan daha çok beğendim. Yani evlilik amaçlı geldiklerine inandım. Bizim kızların pek inanmadım.
Söz vermeli.
Nasıl? Ilımlı buldunuz, olumlu buldunuz.
Bence gayet mantıklıydı diğer arkadaşlara göre.
Evet.
Yumuşak, değil mi?
Ne kadar kibar, evet.
Kibar.
Aynen.
Yani hani kavga edemezmiş gibi geliyor.
Kavga etmez zaten böyle insan.
Ama böylelerine aşık olunca işte bu var.
Yani.
Benim söylemek istediğim şu. Yani biz her şey evet bu düzgün dediğin kriterlerdeki o kişiyle o kişiye aşık olmuyoruz. Biz hep yanlış insanlara aşık oluyoruz.
Doğru.
Aslında mesela aşık olunması gereken profil budur. Ama biz yan çünkü ömrümüz boyunca yaşadık. Ben çok yaşadım.
Evet.
Bilmiyorum siz yaşadınız mı? Bir sürü örneği var.
Kızım.
Ay ne kadar
Pozitif geldi.
Duygu'nun neşesi yerinde.
Duygu evleniyor sanırım. Duygu Hanım evleniyor.
Yok, evlenmiyorum.
Aldın mı?
Ee, hepsi sordu.
Hayır, beklediğin
Beni üzmek istemediler. Çok narinim. Üzülmeyeyim diye.
Hadi be. İlgili bir şey söylediler mi? O bizim kızlardan sonra sen falan.
Söylemem.